Selam kızlar. Selam. Selam gülümseyen surat. Az selam yazmaya üşendim random. O zaman bu yazdığın yazıya niye üşenmedin? Jenduki haklı X D. Kızlar yine başlamayın valla sizin saçınızdan halat yaparım. E E E Jisoo ünlü önemli bir şey mi oldu? Evet. Bu bizim Y G var ya aslında ölmemiş. Nasıl? Riza sen onu hani bıçaklamıştın? Evet. Nasıl hayatta kaldı? Adam bize haksızlık yapmak için ölüp dirildi. Aynen. Kızlar şimdi bir planım var. Anlat bakalım. Şimdi Y G hayatta ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Eğer onun olduğu yeri bulabilirsek kaçış planı yapabiliriz. Ben hacker'ım, bulurum onu gülen surat. Yoksa geçen benim telefonumu hackleyen sen miydin? E, evet. Ayvayı yedin Rose, bu sefer seni ben bile kurtaramam. Yeter. Rose hemen Y G'nin yerini bul. Tamam. Buldun mu? Evet. Neredeymiş? Bizim kapının önünde. Y G gruba vazo ile katıldı. No.
Selam, son duanızı alabilir miyim?
Y G'nin mük şapkası gruba katıldı.
Bekle, beni unuttun. Ben bunu nasıl unuturum?
Kızlar camdan atlayın. Tamam.